Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün çıkartmaları buluyoruz. No, oha kalp.
Kalpte de oluyordu. Bak şimdi bak.
Gözükmüyor kalp. Dur ben de deneyeceğim lan. Ben de zaten.
Bugün ne yapıyoruz?
Bütün çıkartmaları buluyoruz da dur ben de deneyeceğim lan.
Bana bak.
Oo.
Oldu mu?
Yok. Ben bir deneyeyim.
Ya şöyle tüm çıkartmaları göstereyim.
Oha. Ne oldu?
Çok iyi oldu.
Az önce. Neyse gel Kaplumbağa köyünden başlıyoruz. Öyle hemen uzatmayalım. Yapalım. Boom.
Kaplumbağayla başlayalım mı? Sana reklam çıktı.
Evet dur. Ben hepsini göstereyim. Reklam çıktı. Bir dakika. Evet şimdi ben bütün çıkartmaları herkese göstereceğim. Sen almadın değil mi hiçbirini?
Ha, tamam. Bütün şeyi aldım.
Neyi?
Kaplumbağalıya.
İnşallah. Evet buradaki altında da bu emoji var. Çıkartma. Abi, her zaman emoji dediğim için artık alışmışım. Evet. Buraya
Ben şey aldım da sen alabilir misin? Ben aldım diye.
alınıyor. Buraya gelince de böyle evet tamam. Aldık. Burada da kaplumbağa şey var. Şimdi sonuncusunda mesela sende var değil mi?
Evet, bende hepsi var.
Tamam, hemen size sonuncusunu da göstereyim. Kaplumbağa köyünden çıkalım. Al. Oh. Burada aydı.
Ben şurada kalpleri kaç.
Kere bitirdin?
5 kez falan ya da 6.
Ben de 5 kez bitirdim. En son ne kadar süre bitirdin?
Bizi 2 dakika, hatta 4 dakika mı ne?
4 dakika. Ben en az 7 dakikada bitirdim.
Evet. Arkadaşlar son çıkartmayı da gösterdim.
Sen nerede?
Hemen sıradaki yere geçelim. Kar Vadisi'nde görüşürüz.
Alıcı.
Evet arkadaşlar. Kar Vadisi'ne geldik. Şimdi ilk çıkartmamızı göstereceğim. Bu çoğu kişinin bildiği bir tane çıkartma. Yani ben bunu ilk oyuna başladığımda yanlışlıkla almıştım burada. Arkadaşlar müziği sıfır yapıp böyle yaparsak zing diye ses geliyor. Evet. Neyse. Sonuncusu nerede? Ha. O.
Sonuncusu nerede? Hadi göster bize.
Hayır. İkincisi. Sonunda sonuncusuna gideceğiz. Evet. Burada da Yeti. Yetili Sigma Yeti. Hadi bay bay. Şimdi fly çıkartması. Bilmeyenler için. Evet. Burada bir yerde olacaktı la.
Ha, buldum.
Bende.
Burada.
Evet, bu da fly çıkartması. Arkadaşlar Biyotüpçü'nde tekrar görüşürüz.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, az önce Musa çok büyük bir kalp yaptı, onu kayda alamadım. Evet. Buraya kadar izlediyseniz şu like'tan bir atın be. Değil mi Musab?
Atla arkama.
Ne? Tamam at.
Atlar.
Nereye götürüyorsun bizi?
İlk çıkartmaya.
Hı, tamam, oraya mı götürüyorsun? Ben çıktım. Evet. Hemen buradan da buraya gelince de Allah buradaydı. Zıpla zıpla zıpla. Ah tamam. Şu yukarıdan gidesim geldi.
Neredesin?
Ben yukarıdayım, geminin oradayım.
Gemi getir, gemiyle gidelim. Hatta altın arabayı getir.
Tamam.
Koş. Şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neyse.
Kim alsın arabayı?
Geldim.
Bas.
Aa, ben nereye sürüyorum Allah aşkına?
Ya çıkartma neredeydi?
Gel.
Şuradakini hatırlıyorum da. Heh. Eyüp burada çıkartma var ha, geçtim onu.
Aa, piramidin oraya geldim. Piramit çıkartması var ya. Allah, buradan çıkamıyoruz. Evet. Buraya gelince de şuraya atlıyorduk. Gel. Allah. Hayır, buraya atlamıyoruz. Oradaydı.
Arabayı kaçıracağım ben.
Hayır.
İlk binen kazanır. Gel. Bin çabuk.
Bak tamam. Piramit. Yok ya, ben zaten birazdan burası bitecek. Koca eve geçeceğiz. Orada.
Bu video çok çabuk.
Şimdi az önce piramit çıkartması gösterdik.
Bir, bu da
Biz gözlerimizle bu kuleyi görüyoruz.
lan.
Evet.
Yani sen alıyordun ya, ben de onu aldım, şu an ekrana çok güzel bir görüntü verdi.
Yine mi onu yapıyorsun ya? Dur ben de deneyeceğim.
Bende şey yok, tutma yok. Sağ ol.
Ne?
Tutma yok bende. Sen az önce güzel yaptın ha. Oo çok iyi. Oha. Çok iyi yaptın, gördün mü sen de?
Yok. Hep bunu deniyorum.
İyi oldu mu?
Yok. Oh!
Neyse hadi.
Oy! Oy! Gördün mü?
Gözükmedi bende. Oo çok oha. Şimdi gözüktü.
Evet, çok iyi değil mi? Neyse. Son bir kez deneyeceğim, hemen koca eve geçeceğiz.
Sen bunun kralı oldun be. Şimdi de çok iyi yaptın, gördün mü? Kendinde.
Yok, ben kendimde büyük gözükmedi. Neyse. Koca evde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar buraya geldik. Şimdi buzdolabını açsana sen. Hatta ben açayım.
Buzdolabı. Uçaktan gidelim.
Uçakta mı? Tamam, sen istedin.
Uçaktan daha hızlı olmaz mı?
Tamam sen bilirsin kardeş. Geldi. İlk uçağa ben bineyim. Zaten ben göstereceğim.
Yapayım mı?
Ne? Abi sen niye yapıyorsun?
Gel.
Arkana binemiyorum zaten.
Bir uçak.
İlk sen yap.
Eyüp ben çıktım, sen bin bin bin.
Ha?
Bin.
Bak sen yüzünden binemiyorum ki.
Olmadı.
Dur. Bir olmuyor ya. Heh. Tamam. Geldim. Şimdi burada da ay elma emojisi var.
Sen burada hiç şey gördün mü?
Heh.
Üstünde kurabiye olan böcek.
Yok. Yoksa çıktı mı?
Bilmiyorum.
%1 şansla çıkıyor.
Uçak var ya çok çıksa çok güzel olur.
Lan ay. Uf abi. Be. Oha. Buraya nasıl tutundum be?
Çıkartmasını aldım, sen neredesin?
Ben şu an hani boss'un oraya girmek için bir tane kapı var ya, onun üstündeyim. Oradan daha kolay gidiliyor.
Niye?
O Lego çıkartmasını almak için.
Al bak.
Lan lan. Ben.
Düştün mü?
Evet. Abi lan bir canım ver. Abi müziği tam kısınca bunların sesini duymak iğrenç ya.
Sen neredesin?
İğrenç. İğrenç sesleri var ya şunların. Şu an o Lego emojisini alamadım bile.
Neden?
Çünkü yukarı çıkmama bunlar izin vermiyor. Ve ben sonunda çıktım.
Eşekten git, merdivenlerden git kapının üstüne.
Kapının üstünde değilim şu an. Ama şunu bir alırsam. Oha! Abi ben burada nasıl durdum?
Nerede durdun?
Bir de bir yukarı baksana.
Oo, nasıl orada durdun? Çıkıntı mı var?
Evet, küçük bir çıkıntı var, orada durdum.
Kankam sana yetişemiyor.
Heh, tamam aldım.
Hadi.
Lego çıkartmasını. Aldım da ah, canım bir. Kaç kaç kaç. Abi. Hızlı olun. O ne?
Alacağım. İlk ben alacağım. Kim daha hızlı alırsa bir.
Yarışma falan yapmayak ya.
Tamam o zaman. Keşke sen daha da olsa.
Evet.
Sen daha binemedin.
Bindim.
Senin uçak biraz otistik gibi davranıyor da.
Hayır, ben kapının üstüne çıktım bile.
O zaman uçak çağırıyor. Şimdi ben geleceğim.
Evet. Niye bu çıkartmayı buraya koymuşlar bilmiyorum da. Gel hadi seni vurayım.
Ben geldim.
Gel sen. Düştün mü?
Ay videomuz bitti.
Hayır.
Nasıl bitmedi? Ben çıkartmadım.
Ben de şimdi şey yapacağım. Parktan ayrılıp hemen kovana gideceğim.
Ha, kovandakiler de var. Unutmuşum onları.
Parktan ayrılıp hemen gideceğim. Keşke şey açılsaydı.
Burger dedin mi Burger King, Burger King dedin mi tıkla gelsin, tıkla gelsin dedin mi indirim, indirim dedin mi tıkla gelsin.
Bara o oyuna bazen benim tablette böyle gözüküyor da bazen boş boş Süper Bear güncelleme geliyor.
Tıkla gelsin. Gel al da
Bir kez güncelledim, boş güncellemeye baktım ki hani bir tane dolap bug'ı var ya.
Ben de şu an onu yapamıyorum. Güncellemeden ama halen yapamıyorum. Sanırım o bana otomatikten güncelleme gelmiş.
Yani
Çok kötü olmuş.
abi
Şu an o bak halen kullanabilseydi, o bak halen kullanılabilseydi şey yapardık. Birlikte kovada giderdik.
he
Olurdu bence.
belki olurdu. Abi şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaydı az önce duraklattım. Oralar biraz videoyu uzun hale getirdi. O yüzden hemen buraya geldim. Buraya gelince de ördek şey çıkartması var.
Bir dakika. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Allah. Şimdi buraya geçiyoruz. Ben bu boruya atlıyorum. Siz boruya atlamadan da geçiyorsunuz ama canınız yanıyor. Evet, buraya gelince de burada arı çıkartması var. Bir dakika.
Bak şimdi bir şey deneyeceğim. Direkt ben
Evet. Şimdi tekrar bu tırtıllı yere geldim. Hemen gidiyorum. Gidiyorum. Ve burayı herkes biliyordur. Buradan gidip burada da gizli çıkartma vardı. Ben ne yapıyorum? Evet. Bu da son çıkartmaydı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bütün çıkartmaları size gösterdik. Bütün yerlerin. Evet. Ve hepinize bay bay.